Suyum var, gülüm var, suyum var, gülüm var. Her şeyim var. Buyurun, buyurun arkadaş gelin. Herkes gelsin. Allah Allah, delireceğim şimdi ya. Şurada bir para kazanmaya çalışıyoruz. Aha, bir tane araba geliyor. Hemen önünü kesmeliyim. Oo, zengin arabasına benziyor lan bu. Vay vay vay. Duy abi duy ya. Abicim suyum var, gülüm var. Hangisinden vereyim, ne istersin?
Kardeşim rahatsız ediyorsun bak. Arabada ünlü var, çekilir misin?
Abi ünlü kim ya? Ya abicim ya, burada sana gül satmaya çalışıyorum. Su satmaya çalışıyorum ya sana. Bakayım ünlü kimmiş ya? Allah Allah. Şişt, abla bir fotoğraf atsana bana da ya. Benim de bir fotoğrafımı çeksene, ünlü olayım belki.
Kardeşim bak rahatsız ediyorsun diyorum. Allah Allah, yapma böyle. Suyunu başka yerde sat, hadi bakayım.
Ya sen beni ezikliyorsun mu abi ya? Sen de bu kadının şoförüsün yani. Anladın mı? Hani çok para kazanmıyorsun. Beni niye ezikliyorsun ki?
Şşt Rambo, sakin ol, sakin ol. Küçük bir çocuk sadece, tamam mı?
Ha.
Vay vay vay, bana saldırtacak. Bak bak bak. Bana saldırıyorlar. Sizi var ya Twitter'da gündem yapacağım. Sizi Twitter'lara vereceğim. Çekiyorum.
Kızım sakin ol, yok öyle bir şey. Rambo içeri gir oğlum, silahla görünme lan hadi.
Ha, tamam abi tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir tane ünlü var. Kadın inmiyor. Ondan sonra bir fotoğraf çekilmek istemiştim. Arkamda da gördüğünüz gibi işte şöyle şoförü var. Beni ezikledi biraz önce. Suyumu da almadı, gülümü de almadı. Bir kuyuş vermedi be. Ne kadar pisliklermiş be.
Yok yok kızım, almak istiyorum. Kaç paraydı suyu kaç para alayım?
1 lira.
Tamam tamam al hadi, al sana 5 lira vereyim.
Tamam arkadaşlar, veriyor, sorun yoktur. Hadi görüşürüz. Abi ya, hazır parayı vermişken bir de şu ünlüyle karşılaştırsana beni ya. Hiç hayatımda ünlü görmedim.
Ay bilemedim ki ya, bir sorayım bakayım. Hanımefendi bir bakar mısınız? Biri size çok fotoğraf çektirmek istiyormuş sizinle. Sizi çok seviyormuş, öyle diyor.
Of, ne oluyor be? Aa, bir saattir yolda durduk. Bu kim? Bu küçük şey kim? Şunun tipine bak, ezik fakir.
Anam beni ne biçim ezikledi la. Onların eziklemesi hiçbir şeymiş meğersem. İçeride bir dinozor yaşıyormuş. Teyzeciğim, ablacığım, sen kimsin ya, ben seni bir tanıyamadım. Ha? Kimsin sen?
Ya ne teyzesi ne ablası ya? Sen kimsin asıl? Şunun tipine bak. Sen beni nasıl tanımazsın? <laughs>
Allah Allah, bir şöyle bakayım. Aha, tanıdım. Kim Kardashian. O popoyu nerede görsem tanıyım. Değil mi abi?
Ay bizim bakmamız yasak.
<laughs> Neyse abi ben bakayım ya. Zaten çok kötü görünüyor. Neyse. Ablacığım bir imzalı fotoğraf falan atsana ya da bir fotoğraf ver ya. Fotoğraf çekilek mi?
Ya kızım parayla parasını ver, düdüğünü çal.
Ablacığım ya, ben parasını verip düdük çalmak istemiyorum. Ben fotoğraf çekinmek istiyorum ya.
Üf, bak bit falan bulaştıracaksın bize şimdi. Hadi şoför müsün nesin? Hadi arabayı çalıştır gidelim.
Ay tamam efendim tamam. Buyurun oturun siz, gelin buyurun.
Hadi sen de hoş hoş, hadi git, hadi git bakayım.
Anam ünlü ünlü dedik ağzımıza neler yaptı be. Lan duyun duyun bari biraz daha Para yediniz ya.
Ya kızım Allah Allah, hadi bize bulaşma artık, al şu paraları da gidiyoruz biz, Allah Allah.
Tamam lan, istemiyorum lan paranızı. Sen de istemiyorum pislik kadın. İstemiyorum Kim Kardashian mısın? Sana çok fena gıcık oldum Kim Kardashian.
Ay gitsene be. Bir gitmedi.
Rambo oğlum ya benzin bitmiş, arabayı arkadan itsene bir zahmet.
Ha, tabii abi tabii hemen itiyorum hadi. Bas abi gaza marşa.
Hadi hadi çalıştı çalıştı, koş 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 çabuk koş lan koş, gidiyoruz biz, hadi görüşürüz.
Vay be, ünlü deyip geçmeyeceksin işte. Ne biçim davrandılar ya. İnanamıyorum. Benim Buse Duygu'yla bile imzalı fotoğrafım var. Bana güzel davrandı. Hiç fakir maki demedi. Ne biçim insansınız? Oha, güvenlik görevlisini bile yolun ortasında bırakıp gitmişler be kardeş. Vay be. Para insanı ne kadar bozuyor ya. Benim param olsaydı var ya. Oho, neler yapardım neler be. Bütün fakirleri doyururdum ya. Hiç böyle şeyler yapmazdım. Keşke param olsaydı be. Aa, bugün benim doğum günüm ya. Doğru. Nasıl unutmuşum doğum günümü kutlamayı. Hep de kendim tek başıma kutluyorum zaten. Benim kutlayacak kimsem de yok ki. Annem yok, babam yok, arkadaşım yok. Ay ay, kimsem yok. Gideyim de kendime küçük bir pasta alayım bari. <laughs> Kendimi mutlu edeyim. Şuradaki market amcadan alayım. Ya param da sadece bu küçük şeye yetti ya. Mum bile alamadım. Neyse, yerken bir dilek dileyim. Belki kabul olur. O zaman dileğimi diliyorum. Keşke Kim Kardashian olabilseydim. Ay anam, bu da ne? Sen kimsin be?
Dostum merhaba.
Selamünaleyküm de kardeşim, sen kimsin ya?
Aa, beni tanımadın mı? Kanatlara bak, kafamdaki haleye bak.
Bakıyorum. Meleğe benziyorsun ama melek burada ne arasın ki ya?
Yani biz sık sık dünyaya geliyoruz. Böyle ne bileyim dilekleri kabul ediyoruz falan filan. Bugün de senin dileğin kabul olacak. <laughs>
Gerçekten mi? Nasıl yani ya? Dileğimi kabul edecekmişsin gerçekten. Kim Kardashian olacak mıyım?
Nasıl ya? Senin dileğin Kim Kardashian olmak mıydı?
Evet, onun yerine geçmek istiyorum. Çok zengin de ve kıymetini de bilmiyor ya. Ben zengin olsaydım mesela herkese yardım ederdim. Ama o etmiyor. Çünkü kötü bir insan, tamam mı? Şimdi onun yerine geçip böyle istediğim her şeyi yapacağım.
Ya dostum bir sürü ünlünün yerine geçebilirsin ama yani geçmek istediğin kişinin Kim Kardashian olması beni gerçekten çok şaşırttı. <laughs>
Ya melek misin nesin ya? Ben senden sadece bir tane dilek hakkı istedim. Onu da yayına getirsene be kardeş. Sen bununla görevli değil misin ya? Hayret bir şey ya.
Neyse, dilek dilektir. Tamam peki, kabul ediyorum. Ya benim bu arada aşağım çok üşüyor. Ana! Aceleyle çıktım, pantolon giymeyi unutmuşum ya. <laughs> Ay sakın altıma bakma, tamam mı?
Bu ne biçim melek ya? Bana niye bu denk Geldi ya. Allah'ım yarabbim saf mıdır nedir? Hadi Melek'cim ya. Dileğimi yerine getir artık.
Tamam o zaman. Benden sonra tekrar et.
Ya Rabbim ya Resul, bir kere de yapamıyor musun şu işi?
Yok yok, özel yani sözler var. Bunları söylemen lazım.
İyi tamam hadi söylet.
Şiki şiki baba.
Şiki şiki baba.
Hayni yani yaba.
O ne lan? O ne biçim söylenmek? Hayni yani yaba.
Helik melik duni.
Oha! Hilik minik duni.
Gel şu fakiri yaba.
Tövbe estağfurullah ya Rabbim. Ya neden bana bu denk geliyor ya? Gel şu fakir ya ama.
<laughs> Sana şaka yaptım, bunları söylemene gerek yoktu. Neyse neyse. Seni şimdi Kim Kardashian yapıyorum.
Allah senin cezanı yırtlamasın ya.
Hoppa. Aman Allah'ım. Ne kadar harika oldun.
Hadi ya, gerçekten oldun mu? Aa bakayım. <gasps> Aa vay vay vay, ne kadar çok benzemişim ya. Boyum da uzamış benim ha. Galiba yaşım da büyüdü.
Bir şey diyeyim mi? Bence Kim Kardashian'dan daha Kardashian olmuşsun. <laughs> Hadi ben kaçar.
Ya nereye gitti şimdi bu ya? Allah Allah, ne demek istedi yani? Popom daha mı büyük oldu acaba? Kötü bir şey miydi, iyi bir şey miydi anlamadım ya. Neyse artık Melek'le de işim kalmadı zaten. Kim Kardashian oldum be? Beni kim tutar bundan sonra? Bu ne biçim bir cümleydi lan? Beni kim tutar? Kim Kardashian tutar? <laughs> Ay ne espriler ne espriler, neyse. Bir telefonuma bakayım ya. Instagram'a böyle bir bakayım da. Instagram'a bir tane fotoğraf atayım bari. Kim Kardashian hep olmuyorum sonuçta yani. Kim Kardashian'ım diye bir fotoğraf atayım şöyle. Çıkırt. Şöyle bir göndereyim. Anam o da ne? Aa bir tane haber var ya. Ne yazıyor orada? Kim Kardashian'ın dublörü olmak ister misiniz? Eğer ona çok benziyorsanız dublörü olabilirsiniz. Tehlikeli sahnelerde siz oynayacaksınız. Ana, Kim Kardashian'ın dublörü olabilirmişim. Ona artık çok benzediğime göre dublörü de olabilirim. Hemen şu yere arayayım bir. Dıt.
Alo.
Merhabalar, bir şey söyleyecektim. Bir tane internette haber gördüm de Kim Kardashian'a benzeyen birini arıyormuşsunuz galiba tehlikeli sahneler için.
Ay tabii tabii, hemen televizyon stüdyosuna gelin çabuk çabuk.
Hiç benzeyip benzemediğimi sormadınız.
Ya gelince görürüz nasıl olsa. Çok kişi diyor ki ben Kardashian'a benziyorum ama hiç kimse Kardashian'a benzemiyor. <laughs>
İyi tamam. Kardashian da orada olacak mı? Orijinali.
Tabii ki tabii ki, akşam üstüne doğru gelir. Hep geç kalkıyor biliyor musunuz? Onu hep beklemek zorunda kalıyoruz.
Vay vay. Neyse ben hemen geliyorum. Ay çok heyecanlandım. Hemen gideyim bakayım ya. Acaba nasıl olacak ya? Ay bu topuklularla da yürümek ne kadar zor ya. Kim Kardashian ne yapıyor böyle?
Ayrıca popom da çok ay. Ay taşıyamıyorum ya.
Abicim bak şimdi sen buradan çektiğinde tamam mı? Ben burada diyeceğim ki kim diyeceğim, gel buraya diyeceğim. Kim derken yani kim değil yani Kardashian'a diyorum, anlıyor musun? Sen çekeceksin. Ondan sonra ben burada kestik dediğimde kes abi, sen kesmiyorsun, video devam ediyor. Niye öyle devam ediyor?
Ya sen niye benim işimi bana öğretiyorsun ya? Sen keyfine bak, ben ayarlarım. Ben reytingleri var ya uçuracağım uçuracağım. Siz yeter ki o kimle beraber oturun, boş boş konuşun.
Abicim gelmiyor gelmiyor. Kadın akşam üstüne doğru kalkıyor ya. Ha, bu arada ilk defa erken gelmiş hacı baksana. Ay, pardon Kim Hanım hoş geldiniz. Kardashian Hanım hoş geldiniz. Buyurun. <laughs>
Aa merhabalar. Şey diyecektim ya, ben Kardashian değilim yalnız da. Ben onun dublörüyüm.
Ya bizi yemeyin ya, gözünü seveyim.
Allah Allah kardeşim dublörüyüm diyorum ya. Sesimden de mi anlamıyorsun ya?
Hanımefendi kafanız mı güzel? Siz Kim Kardashian'sınız? Kim Kardashian? Sen Kardashian. <laughs>
<chuckles>
Allah Allah neden inanmıyorlar ya? Ne kadar garipsiniz ya. İnanın bana kardeşim, ben Kim Kardashian değilim ya.
Heh, dublörümüz de geldi.
Aa Kim Kardashian gelmiş.
Dublör bakayım. Ya şu saçını başını bir düzelt. Dublörcüm hiç benziyor musun Kim Hanım'a ya? Allah Allah.
Bakın yeni uyandım zaten şaka kaldıracak halim yok.
Ne şakası ya? Dublör arıyoruz dublör. Hiç benzemiş mi? Bak saçları hiç benziyor mu? Görüyor musun?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Gerçek değil söylüyor. Yani ben dublörüm. O aslında gerçekten Kim Kardashian. Bence böyle konuşmayın yoksa payasıyla bizi gebertir.
Siz herhalde iş kariyeriniz falan bitsin istiyorsunuz yani ben anlayamadım. Zaten yeni uyanmışım. Hadi başlayalım neye başlıyorsak. Çabuk hadi.
Ay tamam, siz geçin şöyle bir televizyon stüdyosuna. Ben geliyorum şimdi. Benim iş hayatımı bitirecekmiş ha. Haberi yok galiba, onu ben ünlü yapmıştım. Neyse birazdan gösteririm ona, bir başaramasın. Şimdi Kardashian Hanım, sizin bu sahnede kardeşlerinizden biri ölmüş, tamam mı? Ağlıyorsunuz ama hüngür hüngür cıngır cıngır, anlıyor musunuz?
Sen kafayı mı yedin yönetmen adam ya? Hı? Ya ne ağlaması? Ben mi ağlamak? Makyajım mı aksın istiyorsun ya? Dublör ne güne duruyor?
Kardashian Hanım bakın böyle olmaz, tamam mı? Böyle olmaz. Siz ağlayacaksınız. Dublör zor sahnelerde, tehlikeli sahnelerde oynayacak. Anlıyor musunuz?
Ya şaka mı yapıyorsun ya? Zaten ağlamaktan daha zor bir sahne ne olabilir ki? Dağa tırmanacak halim yok ya. Ağlasın işte dublör.
Allah'ım yarabbim delireceğim ya. Az kaldı. Ya, tamam Kardashian Hanım, sizi şöyle bir kenara alalım. Şöyle bir kenara alalım sol tarafa.
Ay popomun kenarı. Beni kenara alıyormuş pislik. Ben giderim.
Dublör Hanım bakar mısınız?
Tabii ki bakayım, buyurun.
Sizi sahneye alabilir miyiz?
Tabii tabii hemen geçeyim.
Burada kardeşlerinizden biri ölmüş, tamam mı? Sizden ağlamanızı istiyorum lütfen. Böyle o kadar duygusal olun ki.
Aa tabii tabii hemen alayım. Kardeşim öldü. Kardeşlerimden biri öldü. Ben Kim Kardashian olarak çok üzgünüm. Kardeşlerimden biri öldü. Hangisi öldü? Biri öldü. <laughs> Hangisi öldü?
<laughs> Buse Nasıl bir sahne? Herkes ağlıyor. Görüntü yönetmenim. Sen ağlıyor musun lan?
Evet, ben de ağlıyorum.
Aa, çok yüreğimize dokundu. Bu nasıl bir sahneydi ya?
Oldu mu ya yönetmen bey?
Olmak ne kelime. Ya bir şey diyeceğim. Bence sen gerçek Kim Kardashian'sın. Bu kadın da sahte. Sahte bu. Git lan stüdyomdan, istemiyorum seni.
<laughs> Ya canım alkış alkış sana. Sümsük olduğu için ağlama rolünü iyi yapıyor. <laughs> Canım ben gerçeğim, doğal %100.
Ama o gerçek Kim Kardashian. Ben sadece böyle sihirle Kim Kardashian'a benzedim yani. Bir de ondan daha iyi olmaya çalışıyorum. Çünkü o beni gıcık etti. Benimle dalga geçti.
Emin ol hepimizi gıcık ediyor. Birazcık poposu kalkmış bunun, tamam mı?
Poposu kalkık değil ya. O kendi bilerek yapıyor. Şişiriyor onu.
<laughs> Çok komik kız ya. Ben neye karar verdim biliyor musun? Benim filmimde sen oyna.
Gerçekten mi? Ya bu var ya bir iltifat iltifat, çok para kazanacağım mı?
Hem de ne para kazanacaksın ne para.
Ay tamam, kabul ediyorum. Kim Kardashian olarak bunu kabul ediyorum yani.
Ay üf hadi ya, ben sizi mi bekleyeceğim burada? Manikür randevum var benim.
Kardashian Hanım, siz manikür randevunuza gidebilirsiniz. Çünkü sizinle çalışmama kararı aldım. <laughs> Sizi zaten ben ünlü yapmıştım. Bundan sonra da ünsüz biri olarak gezebilirsiniz bence. <laughs>
Nasıl ya? Öyle şey olur mu? Ben bu işten para kazanıyorum. Sen farkında mısın?
Artık sizden çok sıkıldım. Bundan sonra gerçek Kim Kardashian Buse Hanım olacak. <laughs>
<laughs> Öyle mi? Aferin sana sümsük. Aferin. İyi ağlama numarası yaparsın ha? <laughs> Ya bir dakika, bir dakika. Ben bunu kendime yediremem yalnız. Ben bunu kendime yediremem. Siz görürsünüz. Sizi ben şimdi mahkemeye veririm. Şimdi mahkemeye veririm.
Ay inanamıyorum ya. Gerçek Kim Kardashian da gitti ya. O kadar da laf söyledi. Ama bunların hepsini o hak etmişti. Çünkü bana sümsük diyor sürekli. Fakirim diye de dalga geçti zaten. İyi oldu ona.
Kardashian Hanım, bundan sonra sizle birlikte bir sürü film çekip çok ünlü olacağız.
Vay be, artık yeni Kim Kardashian benim. Artık var ya bütün fakirliğe yardım edecek kadar para kazanabileceğim. O pişlik de kendi parasında boğulsun. Tabii artık ünlü olabilirse. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.